Tamam baba, zaten doğru bir şey değil. Ama bir sefercik çok zordu, çözemedim o yüzden.
Bir sefercik mi?
Bir sefercik.
İyi o zaman hadi. İlk ve son kez.
Tamam tamam o zaman soruyorum baba şimdi.
Sor bakalım gelsin.
Baba şimdi güneş dünyamızı uzaydan aydınlatıyorken uzay neden karanlık?
Hı. Evet. Hı. Ee, heh, e, Joker hakkımı kullanıyorum. E, anneni arıyorum. Telefonla Joker hakkı.
Aa, ben, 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 ben.
Abi ya abla bir dakika bir dur. Evet baba bak bir dur dinliyorum baba.
Evladım, e, bu soru çok kolay. O yüzden annem bile cevap verebilir.
Heh, baba bile dediğine göre demek ki sen biliyorsun, sen cevapla baba.
Ben biliyorum, ben, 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 ben.
Ya abla bir dursana ya, of bir dakika ya.
Ben söyleyeceğim, ben, ben.
Heh, ikinci Joker hakkımı kullanıyorum. Ablam Melek cevaplasın.
Ya baba senin benim bilemediğim şeyi ablam nasıl cevap versin?
Yavrum bir dur. E, bir cevap versin. Bakalım ne diyecek. Hem çok merak ediyorum.
Ha, tamam evet dinliyorum.
Şimdi e, e, dünyamızın etrafı e, atmosferle ve bulutlarla çevrili olduğu için e, güneş ışınlarını kırar ve dağıtır.
Ha.
Böylece dünyamız aydınlanmış olur.
Bence mantıklı. Kalk baba kalk kalk kalk, böyle bir şey ayakta alkışlamalıyız.
Ay bildim, bildim. Kumanda bende, televizyon bende.